Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cicibici kutu açılımını yapacağız. E, fiyatı elli lira.
Evet, şimdi kutu açılımına geçelim. Öncelikle kutunun etrafını güzel bir şekilde inceleyeceğiz Betül'le. Ve daha sonrasında da paket açılımına geçeceğiz. Hadi istiyorsanız kameranın açısını ayarlayıp gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim. E, işte burada dört adet cici bicimiz var. Bir de burada hediye hediye çıkıyor. Bir adet hediye cici bicimiz. Burada da beş.
Toplamda beş adet.
Evet.
Toplamda beş adet cicibici çıkacakmış içinden.
Şimdi arkasından dönelim bakalım. Evet arkadaşlar, burada özel minişler var.
İnşallah sana da bunlardan çıkar.
İnşallah bunlardan bize çıkar. Evet. Burada adları yazıyor üstünde.
Şöyle.
Abim göstersin, ben çok kameranın açısını şey yapamıyorum ya.
Kutuyu beğendin mi, kutu tasarımını?
Çok beğendim bence. Çok iyi. Bakın şurada üç tane.
Evet, şimdi yavaştan açılıma geçelim istersen.
Evet. Ben kendime döndüreceğim arkadaşlar burada açmak için.
Yavaştan. Zaten içinde bir adet e, kitapçığı var. Ondan da göreceğiz.
Kitapçık burada.
Evet, dur bekle. Şöyle ters çevirelim, bekle.
Ay çok heyecanlıyım ya.
Yavaş bir şekilde tanıtalım arkadaşlar da yavaş bir şekilde görsün.
Bakın. İlk önce bence bunu açalım.
Bak bu tarafa çevir.
Evet.
Kutu şöyle göstereyim ben. Bekle bir saniye. Kutu bu şekilde. Arka böyle fon var bir tane. Onun dışında hiçbir şey yok.
Evet, size bir tane şeyin göstereceğim. Afacan muz. Bakın. Şurada afacan muz.
Dur bekle.
Bizde olan şurada afacan muz. Çok tatlı bir şey.
Aynen bu şekilde. Çok güzel değil mi Betül? Kitapçığı falan.
Evet. Bu afacan muzmuş.
Evet, şimdi onlara geçeceğiz.
Diğerlerine bakmadım.
Ee, bir de şöyle bir özelliği var. Belki sen bilmiyorsundur. Ee, miniş cicibici serisi yapıyorsanız bakın buralarda işaretleme yeri var. Tik atıyorsun, tamam mı?
Evet.
Diyelim sana bu çıktı değil mi? Bunu buluyorsun. Buradan tik atıyorsun. Bu bende var. Diğerlerinden çıksın diyorsun.
Evet, başka mesela biz muzu işaretleyebiliriz.
O şekilde. Al bakalım. Şimdi tanıt yavaştan. Burada şöyle.
Orada bir etiket var. Şunu çıkartacağım ilk önce. Hoppa, sertmiş ha.
Dur bekle bak. Bunun şeyi şu alttan bahsedeyim.
Arkadaşlar bu çok sert.
Bakın bu şekilde barkodu var. Orijinal olup olmadığını görüyorsunuz. Bakarız bunlara.
Evet, diğerlerini de çıkartayım.
Bunların hepsi sert. Sen yumuşak mı sanıyordun?
Evet, civcivlerin normalde hepsi yumuşaktır.
Bak dur bekle. Heh.
Böyle bunları da hemen tanıtacağım.
Hemen ben çıkartayım, sen yavaştan göster.
Evet arkadaşlar, burada bir domates sosu var. Domates sosu.
Bekle, gözükmüyor. Biraz daha bu tarafa gelmem lazım.
Şöyle.
Heh, heh, tam böyle göster.
Burada bir domates sosu var. Burada afacan muz. Afacan muzmuş adı.
Yapacağımız.
<laughs> Çok değişik.
Diğerlerine de bak bakalım.
Hayır, oradan adlarına bak.
Ee, buradan bakalım. Domates sosuna bakacağım.
Mesela şu.
O nerede?
Burada bir adet patlamış mısırımız, spagetti var.
Spagetti. Ona bulmaya çalışıyorum ama şu an bulamıyorum. Bakın renk değiştirenler de var aralarında.
Evet, burada da bir adet bu ne?
Mantar.
Mantar.
Bulamadım hiçbirini.
Bunu da koyalım bu şekilde.
Ka karşıda.
Ve
Evet arkadaşlar. Bir de cüce mantarmış bu. Cüce. Cüce mantar. Bir başka.
evet, sürpriz kutuyu ben çıkarttım. Bakın şu şekilde. Ee, bu bir kitap desenli.
Hmm.
Aşçı kitabı bak. Aşçı kitabı şöyle ben göstereyim.
Açtım. Ver bakayım.
Bekle. Şu şekilde Shopkins Chef Kulüp diyor.
Ben açayım.
Burada da sayfaları var. Bu şekilde bir defter. Al bakalım. Bekle. Şöyle kameraya yakın tut. Şey misin? Hazır mısın? Dur bekle, netliği yapalım.
Hazırım. Aa, açılmıyor.
Aç. Ver ben açayım. Kırılır. Bekle.
Kırılır kırılır. Nasıl açacağız?
Çıkması için.
Şuraya oraya bastıracağız galiba.
Heh.
Heh. Şurada.
Hadi bakalım. Dur bekle.
Orada bir tane kitapçık mı var?
Ona en son bakacağız. Getir bakalım kameraya. Kamerada aç. Bekle. Bekle bekle. Heyecanlı olsun. Bıçakla açalım. Tut. Bismillah. Hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Ha, cici biciyi şöyle alalım. Ha dur.
Tahminlerini alalım.
Ya benim tahminim şu çıkacak diyorum.
Tut bakalım.
Çorba.
Oo. Tam açalım. Dök, bakma, tamam. İlk ben bakayım, sen bakma.
Ya ama abi ya.
Hadi bakalım. İlk bakışa kameradakiler bakıyor.
Hadi bakayım. Ay, açma açma. Poşette açacağım ben.
Baba. Allah. Bekle, bakma sakın.
Ben poşette açacağım.
Oo, özel miniş galiba. Ay, özel cicibici galiba bu.
Ay.
Aç bakalım gözünü.
Oo, turta. Bunu nasıl alacağız bunu? Bakalım bunu.
Getir bakalım.
Bir kitapçık. Hangisi çıktı diyor.
Hmm.
Bakalım özel serilerden mi?
Özel seri. Getir bakalım kameraya.
Özel değil. Ee, no, özel serilerden değil. Arkadaki serilerden.
Şuraya bakalım.
Orada yoktur.
Pasta. Bu mu?
Mm-mm.
Bu da değil. Bu mu?
O da değil. Ver şeyi. O şey kağıdı ver.
Evet, burada yok.
Kağıdı ver.
Yani özel bir miniş değilmiş. Cicibici değilmiş.
Özel bir miniş değil. Miniş nerede?
Miniş diyoruz, cicibici.
Aa, bak.
Bak, koy bakalım.
Elma tart.
Aa. Elmalı turta. Göster.
Elmalı turta. Bakın arkadaşlar. Şöyle göster.
Şöyle bekle. Heh, gördüler. Hmm.
Elmalı turta. O da pembe, pembe. Pembe renkte arkadaşlar. Pembe renk ne anlama geliyor?
Bu arada sert değil mi Betül bunlar? Hepsi semsert.
Hı hı. Evet. Bakıyoruz.
Al bakalım, göstersen elini.
Pembe hangi renge geliyor anlamıyorum.
Yavaş yavaş getir bakalım kameraya. Sıradan şöyle.
Gözüküyor mu? Bir tane elmalı turtamız var. Tart.
Şöyle ben titretmeden göstereyim.
Burada cüce mantar. Cüce.
Yüce mantar. Ver bakalım. Göster diğerini.
Burada afacan.
Muz.
Muz. Evet.
En sevdiğin aralarından, en sevdiğin arasından hangisi oldu bu cici biciden?
Üç tane var. Bir, iki, üç. Turta. Çok güzel.
Şimdi diğerini göster.
Burada bir ay, pipet yumuşakmış.
Biraz bu tarafa getir.
Pipet yumuşak. Pipet mi o ya?
Bakayım.
Çubuk çubuk.
Çabuk. Al bakalım. Diğerini getir.
Bu da makarna, spagetti.
Diğerini getir bakalım.
Bu da domates sosu.
Hı. Bunları minişlerde mi kullanacaksın?
Minişlerde kullanabilirim.
Ve süs olarak kullanacaksın değil mi?
Evet. En çok şunu kullanacağım galiba. Bir de şunu.
Evet. Videomuz da bu kadarlık olsun mu?
Olsun. Arkadaşlar şunu da kullanacağım. Büyük ihtimal açamıyorum.
Bu da e, işte şef grubu diyor.
Şurada ne yazıyor?
Şef kulübü diyor pardon.
Şef kulübü.
Şef kulübü. Kitap. Şef kitabı.
Evet, güzelmiş.
Al bakalım, güle güle kullan.
Lemon honey tea diyor arkadaşlar. Burada bunu anlamadım.
Kaliteli mi sence? Sen...
Kaliteli bence.
Evet, videomuz bu kadarlık mıydı?
Bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arka
Görüşürüz.
daha kaliteli videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet.
Bay bay.